Arkadaşlar merhaba. Yeni Mega Robot ve bir önceki Neptün'le Uranüs'ün karşılaştırmasını turnuvada puan olarak göstermek için aynı bölümü, turnuvanın birinci bölümünü iki farklı Mega Robot'la ama Tomahawk kullanarak bir video çektim. İkisi arasında bariz bildiğiniz puan farkı var. Hani yeni gelen Mega Robot daha iyiydi gibisinden yorumlar oldu internette, <laughs> gruplarda falan ama şahsen ben o iyi puanları göremedim. Gerçi şimdi bu da birinci test ama belki ilerleyen bölümlerde farklı aşamalarda Neptün'ün gidemediği yerlerde Uranüs ya da Uranüs'ün gidemediği yerlerde Neptün kademeli olarak değiştirilip oynanabilir. Fikir vermesi açısından bu videoyu çektim. Kolay gelsin. Arkadaşlar bu arada küçük bir tüyo vereyim. Bu turnuvadaki bölümler içerisinde elit düşmanları yok et denilen kısımlar var ya. Burada elit düşmanları geç yok etmeniz size ekstradan puan verir. Çünkü küçük uçaklar geliyor. Hani o da aklıma gelmişken bunu not olarak ekleyeyim dedim. Elit uçakları ne kadar geç yok ederseniz ekstradan gelen uçaklardan o kadar ekstra puan alırsınız.